Şöyle tekrar deneyelim. Stop edelim. Bakın rolantide beklediğimde herhangi bir problem yok. Birazdan hareket edeceğim. Gördüğünüz gibi tekrar yanıyor. Tuna Avcı kanalına hoş geldiniz. Ekranda görüldüğü gibi yağ lambası yanmaktadır, hem de kırmızı yanmaktadır. Buna sebep olan unsurları ve diğer konuları başlık halinde tarafınıza anlatarak direkt video içeriğine geçiş yapacağız. Öncelikle bu video içeriğine yolda kalmış, şu an aracını sağa çekmiş, sıcak havada veya çok soğuk havalarda bu video içeriğini izleyen arkadaşlara öncelikle yardımcı olmak amacıyla böyle bir arızayla karşılaştığınızda ilk yapmanız gerekenlerden birinci kuralı aracınızı güvenli bölgeye yani sağa çekin, dörtlerinizi yakın. İkincisi, aracın altına bakın. Ben de bu arada aracı stop ediyorum. Aracın alt tarafını, karter tarafını kontrol edin. Gözle görülür bir şekilde yağ kaçağı varsa aracınızı çalıştırmayın. İkincisi, yağ çubuğuyla kontrolünü sağlayın. İlgili seviyelerin altındaysa yine aracınızı çalıştırmayın. Üçüncüsü ise yine eğer aracınızda bu araç Megane iki aracı, eğer sizlerin de ekranında elektronik yağ kontrol ünitesi seviyesi var ise ekrandan da kontrol edebilirsiniz. Şimdi ben kontrolünü de sağlayayım. Yağ düzeyi normal diyor. Tekrar şuradaki tuşa bastığımızda bize yağ seviyesini gösteriyor. üç dişin altındaysa problem var demektir. Hepsini kontrol ettiniz. Alt taraftan yağ sızdırmıyor. Yağ seviyeniz de normal. Fakat arıza hala da devam ediyorsa yine üzülerek belirtiyorum ki aracınızı çalıştırmayacaksınız. Eğer tarafınıza en yakın bir veya en fazla iki kilometre yakınlığında bir servisiniz var ise kısa süreliğine gidebilirsiniz. Ancak eğer hemen yanı başınızda iki kilometre ve üzerinde bir otoservis bulunuyorsa bir çekici çağırmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Muhtemel arızalı olabilecek parçaları sırasıyla sayıyorum sizlere. En kolayından başlıyorum arkadaşlar. bir. Yağ filtresi. Kalitesiz tercih edilen yağ filtrelerinin içerisindeki parçacıklar koparak yağ filtresini tıkar. Yağ filtresini tıkadığından dolayı da ilgili yağ basınç uyarısını bu şekilde alabilirsiniz. Araca vereceği zararlar da muhtemeldir. iki. Yağ müşürü. Yine yağ müşüründe bir temassızlık veya arıza meydana gelmişse Yine burada da ilgili yağ lambasını yakabilir. üç. Yine yağ müşürünün soketleri ve diğer kabloları, elektriksel bağlantıları, diğer kabloları ve elektriksel bağlantılarına problem olması. dört. Yanlış seçilen yağ ve sahte bir motor yağı yine aracınızda yağ lambasını yakmaya sebep olacaktır. Ve diğer konu da beşinci madde olarak da yağ pompası. Yağ pompası da görevini yitirmişse yine ilgili yağlanmayı yapamadığından dolayı motor bu şekilde yağ lambası yakar. Sensör görevini yapıyor sizlere. Şurada yağ lambasını yakıyor ve stop et diyor. Servis ışığı yakmıyor. Stop et diyor. Yani bu acil bir durum. Durdur diyor arabayı. Biz de aracın bize verdiği talimatları gerçekleştiriyoruz. Altıncı, yağ pompasının önünde de filtreler mevcut. O filtrelerin de karterden, yani aracın en altındaki tabakanın filtreye gelip filtreye tıkaması. Yine bu da karterin sökülüp kontrol edilmesi gerekmekte. Bu video içeriğini izliyorsanız dediğim gibi kesinlikle aracı çalıştırmayın yoldaysanız. Bu video içeriğini izlerken de belki dışarısı çok soğuk, belki de çok sıcak, belki çok acil bir şeyiniz vardır. Ancak dediğim gibi kesinlikle bir çekici çağırarak aracınızı en yakın otoservise götürmenizi tavsiye ederiz. Şimdi bu araç lifte kaldırılıp gerekli kontroller sağlanacak. İşte bu karter yeri arkadaşlar.
Yağ pompası değişti. İlgili arıza yağ pompasından çıktı. Şuradan da gösterelim. Yine hangi marka takıldığıyla alakalı. Orijinal yedek parçası takıldı. Şuradan da okunuyordur umarım. Şurada amblemi görebiliyorsunuz zaten. Yataklar temizlendi. Filtrede herhangi bir problem yok. Müşürde de herhangi bir problem görülmedi. Karterin kendisi de temizlendi arkadaşlar. Buraya ilgili contayı takacağız ve geri toplama işlemlerini gerçekleştireceğiz. Yine kartere conta yuvasını, sıvı contamızı sürüyoruz. Şimdi işlemler tamamlandı. Yolda testini gerçekleştireceğiz. Videoda kesit oynatmayacağım. Burada rahatlıkla yapılan müdahalenin nasıl doğru olduğuyla alakalı.
beş dakika kullanmayı düşünüyorum.
Bu arabanın alt, bu arabanın sağ alt salıncağından da ses geliyor. Takozdan da ses geliyor. O da ayrıca bakılır. Şurada da bir rampa çıkalım. <clears throat> Aleykümselam, sana da sağ ol. Öndeki arkadaş yine bizim abonelerden bir tanesi Sikenik. Selamını verdi. Aleykümselamını aldık. Gördüğünüz gibi arıza lambası yapılan müdahaleler sonucunda söndü. Gerekli testimizle yaptık. Yol testimizle gerçekleştirdik. Sorun, problem yağ pompasında ortaya çıktı. Aracınızın bu şekilde ilgili problemini ortadan kaldırabiliyorsunuz. İçerik bizden, bilgi bizden, paylaşım bizden, beğenmesi de sizden arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizlere yardımcı olabildiysek ne mutlu bizlere. Hoşça kalın, kalın sağlıcakla.